Sayın Genel Başkan, e, biz de burada olmaktan ve sizi yeni binanızda ziyaret etmekten, hayırlı olsun demekten e, Zafer Partisi olarak çok mutluyuz. E, yapmış olduğunuz değerlendirmenin e, her kelimesine içtenlikle e, katıldığımızı ifade etmek isterim. Çok e, sert ama güzel bir şekilde ifade ettiniz. Son yirmi senede bu yana yaşanan e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, millet ve vatan coğrafyasının tahrip edilmesi sürecini artık e, bu süreci sonlandırmak ve e, Türk milletine, Türk devletini geri vermenin zamanı gelmiş ve geçmektedir. iki bin yirmi üç seçimleri bu anlamda bir referandum niteliği taşımaktadır ve referandumun konusu da geçtiğimiz bin senede bir e, Türk coğrafyası Anadolu, olan Anadolu'nun gelecek bin senede de Türk coğrafyası kalıp kalmayacağının karar verilmesidir. Eğer iki bin yirmi üç seçimlerinde e, den olumsuz bir sonuç çıkarsa bundan sonraki süreç Türk milleti ve Türk devleti için çok daha ağır geçecek. Komşu coğrafyalarda yaşanan iç savaş manzaralarını ne yazık ki ülkemizde yaşamak zorunda kalacaktır. Ondan dolayı iki bin yirmi üç seçimlerine giderken milletimizi şu konuda uyarmalıyız. Evet, AK Parti e, muhakkak gitmelidir. Siyasi tarihin bir parçası olmalıdır. E, ancak e, AK Parti gitsin de yerine kim gelirse gelsin diyemeyiz. Çünkü AK Parti gerisinde bir enkaz değil, bir moloz bırakarak e, gidecektir ve eğer e, bu molozu e, yönetemeyecek ve devleti tekrar inşa edemeyecek bir kadro iktidara gelirse e, bugün yaşanan dağılma süreci daha da hızlanır ve daha da kontrolsüz hale gelir.
Kesinlikle.
Tabii e, bu noktada e, ifade ettiğiniz gibi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini savunan e, siyasetin Türk halkının önüne, Türk seçmeninin önüne e, bir seçenek olarak e, çıkmasının zamanı gelmiş e, ve geçmektedir. iki bin yirmi üç seçimleri aynı zamanda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağımız e, yılda gerçekleşecektir. İnşallah bütün dileğimiz e, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in ruhunu şad edecek bir sonuç Haziran seçimlerinden çıkar e, diye düşünüyor ve onun için mücadele ediyoruz.
İnşallah.
Size de e, yeni binanızda e, yeni bir şevkle ve yeni bir hızla e, başarılı çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah önümüzdeki süreçte de görüşmelerimizi devam ederiz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Başkanım, elini öpüyorum.